Başladı mı? Evet, şimdi başladı.
Geldim bak bakayım. Gelmiş olması lazım. Geldi. Evet değerli arkadaşlar, tekrar selamünaleyküm. Tekrar tekrar selamünaleyküm. Mustafa kardeş aleykümselam kardeşim. Aleykümselam emmi. Hasan Cemaken hoş geldin kardeşim. Evet değerli arkadaşlar, beyazla ala dişi çift tepe bu güzel takıma fiyat istiyoruz. Serbest fiyat. Serbest fiyat. Evet abiler.
Yanıyor. Yanıyorsun Fuat abi.
Yanıyoruz emmi.
Yanalım be emmi. Yananı görür Allah.
Kavurma olduk amca, kavurma olduk.
Biz birer çay daha içelim de çay ocağını kapatalım. Zaten su da kalmamış. Yanıyoruz Fuat abi. Emmi çay çok iyi diyelim bari son çay. İdare et.
Ayhan Hakkı'ya hoş geldin güzel kardeşim. Sağ olasın, var olasın. Evet sevgili abiler. Biraz beğeni yapalım. Biraz beğeni yapalım. Bir herkes beğeni yaparsak sevgili dostlar, bir herkes paylaşım yaparsak. Allah razı olsun hepinizden.
Abiler ne alsak para vermiyorsunuz ya. Anlamadık abiler ya. Yani 5 lira da mı etmiyor abiler kuşlar? Şaşırıyorum vallahi şaşırıyorum ya. Çoğalacağız, çoğalacağız. Çoğalacağız. Çok yakında çoğalacağız. İyi, sıkıntı yok.
2 saat 13, 2 gün 12 saat kaldı.
Çok yakında çoğalacağız abiler. Bugün de gelir geçer. Ay, ay. Saat kaç oldu ya?
10, 20, 10 buçuk olmuş.
Yavaş yavaş gidelim abi. İş yok güç yok, ağzına tüküreyim. İş yok güç yok abi. Yavaş yavaş gidelim. Bunların kuş alacağı muş alacağı yok. Bugün de böyle olsun. Bugün de böyle olsun emmi. Bugün de böyle olsun amcalar.
Yapacak bir şey yok.
Yok, yok, yok. Aynen öyle Ayhan'ım. Yerin altında kalmadık ya çok şükür. Daha da aç kurtlar bizi mi yedi sanki? Daha da aç kurtlar bizi mi yedi sanki?
Ayhan Akkaya'nın iş yapıyor.
Aynen öyle Ayhan. Aynen öyle güzel kardeşim. Allah herkese yardım etsin. Vallahi herkese yardım etsin abi. Millete para yok abi.
20 Mart'ta koronavirüsün doğum günü kutlayacağız.
Efendim?
20 Mart'ta diyorum. Koronavirüsün doğum gününü kutlayacağız.
Aynen öyle.
Türkiye'de.
Çin kutlamaya başladı diyorsun ya.
Çin çoktan geçti. Bizim 20 Mart'tan sonra gözükmeye başladı.
Evet abiler. Abiler bu takıma fiyat vermek isteyen var mı abiler? Abiler istediğiniz kuş cinsi var mı onu çıkaralım. Abi şu var mı bu var mı diyen var mı? Şu var mı bu var mı diyen var mı abiler? Varsa onu söyleyeyim. Abi müre attık, oyun kuşu attık, kostüm kuşu attık, çift tepe attık, arka tepe attık, attık baba attık. Para yok ortada. Ortada para yok. Allah Allah nasıl yok ya? Şu anda yayındayız. Beni engelledi mi yoksa avrat? Evet değerli arkadaşlar, sevgili dostlar. Evet değerli arkadaşlar, abiler bu güzel takıma fiyat vermek isteyen var mı abiler? Eyvallah Ayhan'ım sağ olasın kardeşim.
Abiler yoksa hiç boşuna uğraşmaya gerek yok. Çarşambaya bir şey kalmadı.
2 saat, 2 gün 11 saat.
Çarşambaya bir şey kalmadı. Çarşambaya yaparız. Abiler teşekkür ederim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yarın yeni bir haftanın başlangıcı. İnşallah hepinize hayırlı bir hafta, bol kazançlı bir hafta temenni ediyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar Ayhan'ım.